Alya şimdi ne yapacağız? Hazır mısın?
Tamam
Su maymuncukları, dur bakalım, biz önce suya girmeden haline bakalım dayısı. Evet arkadaşlar, bunlar su maymunu. Şimdi bunları suya koyuyoruz. Yarısını koyalım, hepsini koymayalım. Evet, şimdi bunlar çok küçük.
Elime alayım mı?
Eline alma. Onlar şimdi büyüyecek.
Alamıyorum. Hayvan gibi.
Evet, bunun adı su maymunu. Bakabilir miyim bir dakika?
Aldın mı?
Tutamıyorum ki.
Evet ben de.
Çok küçük, boncuk gibi bir şey.
Ama ben bile tutuyordum.
Ama bunu çok ne kadar beklemesi lazım? Bir gün beklemesi lazım.
5 kere 5.
Bir gün beklemesi lazım. Biz biraz önce denemek için koymuştuk biraz.
Bir tanesi.
Bakın böyle alalım.
Onun yanına koyalım mı?
Böyle oluyorlar.
Yanına koyalım.
Dökme. Bak.
Dökün.
Evet arkadaşlar, büyüyor. Bu daha da büyüyecek.
<laughs>
Daha da büyüyecek Alya. Sonra biraz şimdi bekleyelim, onlar suyunu alsın, iyice şişsin.
Çıkarttım. Bunun hepsini dökeyim mi?
Hayır hayır, onu karıştırma.
Hayır, onlar dökme.
Onlar ayrı. Onlar ayrı. Bunlar şimdi büyüyecek. O bir taneyi alabilirsin. Alabildin mi?
Kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor.
<laughs> Ay yakalayamıyorum. Ah, yakaladım işte.
Bunlar büyüyecek şimdi. Tamam, o zaman biz biraz daha bekleyelim.
İçinden
Bir de büyüyünce çekelim, tamam mı? Bakalım.
Mavi büyüyor.
Ama hemen büyümez annem, biraz beklememiz lazım.
Mavi büyümek istiyor.
Büyümek mi istiyor?
Birazcık kocaman oluyor. Bak öbürü kocaman olmak istiyor. Diğeri küçük olmak istiyor.
Hangisi küçük olmak istiyor?
Şu.
Onu şimdi bekleyeceğiz biz, tamam mı? Bir akşam bakarız. Bir de yarın sabah bakarız. Koca.
Kokarsa su.
Kokmaz suyu. Kokarsa değiştiririz suyunu. Bunlar büyüyecekler, büyüyecekler.
Çiş yaparsa.
Su maymunu olacaklar. Bunların adı su maymunu.
Çiş yaparsa.
Hı?
Çiş.
Onlar canlı değil anneciğim, sadece büyüyor.
Canlı.
Canlı mı?
He.
Tamam, o zaman çok elleme.
Çişlerini yaptırmaya çalışıyorum.
Evet, su maymunlarımız bir gece bekledikten sonra böyle büyüdü arkadaşlar. Şimdi su maymunlarını spor mu yaptırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsun? Aa, fırladı. Aha, fırladı. Tamam, ben onu alırım şimdi.
<laughs> Ay ben alacağım.
Tamam. Evet, alacağız şimdi, alacağız.
Ben de mavi kuş koyuyorum.
Evet.
Kuş adam.
Sevdiniz mi bu su maymunlarını?
He?
Güzel mi?
Belki bu.
Hı?
Ama mavi.
Aa, buraya fırlamış bir tanesi. İşte burada, al bakalım.
Mavi ama.
Evet.
Mavi, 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 mavi. Hava.
Aa, maviyi dışından mı çıkardın? Elini alabiliyor musun? Oy, tutamadın mı? Tut bakalım. Yine mi düştü?
Acı olacağım. Acı.
At bakalım içine.
Ya.
Bana verir misin?
Evet, su maymunlarımızın hepsi burada. Mavi, mavi mi istiyorsun sen? Mavi mi istiyorsun? Tamam, maviyi bulalım, sana tekrar verelim. İçine attın mı maviyi? Aa, dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor.
Kaçtı.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Koltu. Koltu. Yeşil çıktı.
Evet.
Ya, bunu fırlattı. Mavi.
Tamam, bu su maymunlarını bırakalım, tamam mı artık?
Hayır.
Tamam.
Ama mavi işte.
Şöyle bir daha bakalım. Su maymunları işte burada.
Bir. Bana verir misin?
Ha, yine döküldü.
Niye döküldü?
Yine döküldü.